Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş model M G S beş E V hakkında konuşacağız. Bu tamamen elektrikli S U V, modern tasarımı ve sunduğu özelliklerle dikkat çekiyor. Elektrikli araçlara ilgi duyanlar için güzel bir seçenek olabilir. Şimdi detaylarına bakalım. M G S beş, şık ve aerodinamik bir tasarıma sahip. Ön kısmı agresif bir görünüme sahip, L E D farlar ve kapalı panjur araca modern bir hava katıyor. İç mekanda on iki nokta sekiz inçlik büyük bir dokunmatik ekran ve dijital gösterge paneli bulunuyor. Aracın içi geniş ve ferah, ancak bazı yerlerde kullanılan malzeme kalitesi daha iyi olabilirdi. Bu araç iki yüz yirmi yedi beygir gücünde bir elektrik motoruna sahip ve sıfırdan yüz kilometre saat hızı altı nokta üç saniyede ulaşıyor. Yani oldukça seri bir S U V. Şehir içinde sessiz ve konforlu bir sürüş sunarken yüksek hızlarda biraz rüzgar sesi alabiliyor. M G S beş E V kırk dokuz kilowatt saat ve altmış dört kilowatt saat olmak üzere iki batarya seçeneği sunuyor. Küçük batarya ile üç yüz kırk kilometre, büyük batarya ile dört yüz seksen kilometre menzil sunuyor. Hızlı şarj desteği sayesinde bataryayı yüzde ondan yüzde seksene yaklaşık yirmi beş otuz dakikada şarj etmek mümkün. Ev tipi şarj ile ise tam dolum süresi sekiz ila on bir saat arasında değişiyor. Şu an İngiltere'de yirmi sekiz bin dört yüz doksan sterlin başlangıç fiyatıyla satılıyor. Ancak Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belli değil. Çin menşeli araçlara uygulanan ek vergiler nedeniyle gelmesi zor görünüyor. Bu segmentte M G S beş E V'nin en büyük rakipleri Hyundai Kona Electric, Volkswagen I D dört ve Peugeot E iki bin sekiz gibi modeller. M G, fiyat avantajı sunarak bu rakiplere karşı rekabet etmeye çalışıyor. Ancak malzeme kalitesi ve marka algısı açısından rakiplerine göre dezavantajlı olabilir. Öte yandan geniş menzil seçenekleri ve hızlı şarj desteğiyle öne çıkıyor. S beş E V, sürüş güvenliği konusunda birçok donanıma sahip. Şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, acil fren desteği ve adaptif hız sabitleyici gibi özelliklerle donatılmış. Bu sistemler özellikle uzun yolculuklarda sürüşü daha konforlu ve güvenli hale getiriyor. Ayrıca araçta sesli komut sistemi ve yapay zeka destekli bilgi eğlence ekranı bulunuyor.
Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde telefonunuzu kolayca bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca uzaktan yazılım güncellemeleri alarak sürekli yeni özelliklere sahip olabiliyor. S beş E V, geniş iç mekanı, iyi menzili ve güçlü performansıyla öne çıkan bir S U V. Ancak Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belirsiz. Sizce Türkiye'de satılsa başarılı olur muydu? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.